Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu sohbetimiz inşaallahu teala istikamet üzere, yani doğru yoldan gitmek üzerine olacak. Allah-u Teala bir ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Festakim kema umirte. O halde ey Habibim, sen emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Başka bir ayet-i kerimede İnnellezîne kâlû rabbunallah, yani istikamet üzere olan, Allahu Teala'nın emirlerine sarılan ve yasaklarından sakınanlara Rabbül Alemin'in ikramı nedir? Onu bir ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki İnnellezîne kâlû rabbunallah, Rabbimiz Allah'tır deyip de thümme istekâmu, sonra dosdoğru olanlar. Allah Teala'nın emirlerine sarılıp yasaklarından sakınanlar sekerata düştüğü zaman tetenezzelu aleyhimul melâiketu, Allah-u Teala'nın <clears throat> rahmet melekleri onun yanına gelir. Ve ella tehâfu ve la tahzenu, ona müjdeyi verirler. Sen korkma ve tasalanma. Ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tuadun, ve seni biz müjdeleriz, sana vaad olunan cennet ile seni müjdeleriz buyururlar. Demek ki istikamet ehli olan insan bu dünyadan ayrılmazdan bu istikametinin mükafatını ve karşılığını Rabbil Alemin tarafından görüyor. Nahnu evliyaukum fil hayati dünya. Biz senin dünya hayatında dostlarınızız. Rabbil Alemin bizi sana yolladı. Dost olarak biz seni bir emanet olarak alacağız ve ruhunu alay illiyine götüreceğiz. Mükafat yerine, ikram yerine.
Nahnu evliyaukum fil hayatid dünya ve fil ahire. Ahirette de biz senin dostunuz. Rabbel alemine seni emanet olarak götürüp teslim edeceğiz. Mesela Ya Rabbi bu dostunu bize emanet bırakmıştın. Bu emanetini sana teslim ettik diyecekler melekler. Ve lekum fiha, o sana vaat olunan cennette var ya, ma teştehi enfusukum, nefsinizin, iştahınızın çektiği her şey var. Ve lekum fiha ma ted'un, sizlere de Rabbil Alemin'in vaat ettiği her şey vardır. Kimin misafirisiniz burada? Nuzulen min gafurir rahim. Gafur ve rahim olan Allahu Teala'nın misafirisiniz. Evet. Başka bir ayette melekler öyle diyor. Cennet kapısında istikamet ehli olan insanları Allahu Teala'nın emirlerine sarılan, yasaklarından sakınan, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini yaşayan ve yaşatmaya çalışan insanlara melekler şu müjdeyi veriyor ki: Selamun aleykum tibtum fedhuluha halidin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Dünya hayatının imtihanını güzel yaptınız. Amacınız, gayeniz ve maksadınız Allahu Teala'yı razı etmekti. Bu imtihanı da güzel geçirdiniz. Bu yaptığınızın karşılığı ebedi olarak cennetlere girin diye melekler onlara müjdeyi verecekler. Bu konu üzerine bir iki hadis okuyalım inşallah istikamet üzerine. Ve an Ebi Amr ve qile Ebi Amret Sufyan İbni Abdullah radıyallahu anhu buyurdu ki: Kale kultu ya Resulullah. Ben Peygamber aleyhissalatü vesselama dedim ki, Ebu Amret diyor ismi Süfyan'dır. Ya Resulallah dedim. Kulli fil İslami kavlen. Bana İslam'da öyle bir söz söyle ki la es'elu anhu ahaden gayrek. Onu senden başka kimseye sorma ihtiyacı duymayayım. Kale Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdu ki kul amentu billah. Allah'a iman ettim. Thumme istakim. Sonra dost doğru ol.
Evet, istikamet yani doğruluk çok güzel bir şey. Bu sohbetimizi Şeyh Abdülkadir Geylani'nin bir olayıyla, bir kısasıyla bitirelim inşallah. Şeyh Abdülkadir Geylani on sekiz yaşlarındayken annesinden müsaade istedi Bağdat'a gidip ilim okumaya. Çünkü Allahu Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diliyle şöyle buyurmuş. El ilmu faridetun ala kulli muslimin ve müslimetin. İlim her Müslüman kadın ve erkeğe farz. Abdülkadir Geylani Hazretleri annesine dedi ki, anneciğim bana müsaade et, gidip ilim öğreneyim. Rabbim bana ilmi farz eylemiş. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri ne annesi müsaade etti ve dedi ki, oğlum sana bir vasiyetim var, bir tavsiyem var. Bu belki de seni son görüşüm oğlum. İnşallah kavuşmamız ahirete. Sen ilim tahsiline gittiğin için sana müsaade ediyorum. Yoksa anne yüreği senden ayrılığa dayanmaz. Ben seni Allah'a ısmarladım. Ama oğlum bana bir söz vereceksin. Buyur annem dedi. Ey oğlum, ne olursan ol, doğruluktan ayrılmayacaksın. Şeyh Abdülkadir Geylani annesine söz verdi doğruluktan ayrılmayacağına dair. Ve Bağdat'a giderken yolda kırk tane eşkıya onların yolunu kesti. Bir tane eşkıya gelip, ya Abdülkadir Geylani, ne var senin üzerinde? Ey Abdülkadir, ey çocuk, senin üzerinde ne var dedi. Benim üzerimde kırk tane altınım var dedi. Nerede dedi? Çıkarıp Abdülkadir Geylani gösterdi. Eşkıya ona dedi ki, senin gibi birinde bu kadar para olacağını tahmin etmezdik. Söylemeseydin bilmezdik. Niçin söyledin? Eşkıya başını götürdü Abdülkadir Geylani'ye. Eşkıya başı aynı soruyu sordu. Abdülkadir Geylani dedi ki, ben anneme söz verdim. Hiçbir zaman için doğruluktan ayrılmayacağım. Bu kırk tane altın için, üç beş kuruş dünyalık için ben anneme verdiğim sözümden dönemem. Annemin sözüne hainlik yapamam. Hıyanet edemem. Eşkıya başı durdu ve ağlamaya başladı. Ben dedi, ben her gün Rabbime söz veriyorum da Rabbime verdiğim sözü bozuyorum. Sen ise annene verdiğin sözü bozmadın. Uzat elini, senin elinden tövbe edeceğim dedi. Ve Abdülkadir Geylani o eşkıya başına ve Diğer eşkıyalar gelip Abdülkadir Geylani'nin elinde tövbe ettiler. Abdülkadir Geylani Hazretleri doğruluğunun, istikametinin bereketini ta o küçük yaşında gördü. Rabbel Alemin ona ilk elinde kırk tane eşkıyanın tövbe etmesini nasip etti. Son olarak pirimiz, sultanımız Abdülkadir Geylani Hazretleri ne sordular? Şeyhim, sen yolunu ne üzerine kurdun? Ben yolumu doğruluk üzerine kurdum. Bizim yolumuz doğruluktur. Doğruluk üzerine kurulmuştur. Ben yalan söylemeyi düşünmedim, kastetmedim, yalanı bile kağıda yazmaya tenezzül etmedim buyurdu Abdülkadir Geylani Hazretleri. Rabbim bizlere de istikamet ve doğruluk nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.